Özel çekim modları fotoğraf makinenizde C harfi ve yanında bir sayı ile belirtilir. Sayıları kamera markalarına göre farklılık gösterebilir. Kimisinde 3'ten fazla, kimisinde 3'ten az özel çekim modu seçeneği sunulur. Her birine farklı ayar kayıtları yapabilirsin. Sahneye göre özelleştirebileceğin bu modları kullanıcı profilleri gibi düşün. Ayarları bu çekim modlarına atadığında kaydediyor ve ilgili sahne için kadranda bu modu seçtiğinde kaydettiğin ayarla çekim yapabiliyorsun. Üstelik kimi kameralarda manuel, diyafram öncelikli, enstantane öncelikli gibi ana çekim modlarıyla senkronize bir şekilde çalışıyor. Manuel çekim modunu baz alarak ayar kaydı yaptığında C1 ve yanında M harfini görürsün. Diyafram öncelikli modda ayar yaptıysan M yerine AV ya da A kısaltması belirir. Hatta yeni nesil kameralarda bu ayarı ilave olarak video çekimleri için de yapabilirsin. Birazdan nasıl ayarlandığını göstereceğiz. Peki sana ne faydası var? En önemlisi hız kazandırıyor. Yeni nesil kameralarda konuya göre